Kıymetli konuşması için Sayın Ali Uzunırmak'a teşekkür ederiz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Emekli Devlet Güvenlik Mahkemesi Savcısı Talat Şalk'ı sahneye davet ediyorum.
Değerli valim, sayın milletvekilleri, sayın dinleyiciler. 1878 Anayasası bizim ilk anayasamızdır. 1878 Anayasası'nda iki meclis vardır. Birisi bürokratların ve emekli olmuş askerlerin kuracağı Ayan Meclisi, bir de Meclis-i Mebusan Meclisi vardır. Mebuslar Meclisi için seçim yapılır. Gelen milletvekilleri oldukça şımarıktır. Mecliste kendi müzakereleri kendi dilleriyle yapacaklarını söylerler. İkinci Abdülhamit bu olaya müdahale eder, anayasada değişiklik yapar, madde koyar. Anayasanın konulan maddelerine göre Mebusan Meclisi'ne milletvekili seçilebilmek için yahut o günkü tabirle mebus seçilebilmek için Türkçe bilmek şarttır. Yine bir maddeye göre Abdülhamid'in koyduğu memur olmanın şartı Türkçe bilmektir. Türkçe bilmeyen memur olamaz. Yine bir şarta göre Abdülhamid'in koyduğu müzakereler Türkçe yapılacaktır. Bu konuda <coughs> Eğinli Küçük Said Paşa'nın da emeği geçmiştir. Eğinli Küçük Said Paşa Abdülhamid'e bunu tavsiye etmiştir. Onu da burada rahmetle anmak istiyorum. Atatürk de Türkçenin bütün yurt satında konuşulmasını istiyordu. Atatürk'ün bu konuda birçok sözünü okudum. Yani bütün Türk vatandaşları Türkçe öğrenmelidir. Yani yurt satında Türkçe konuşulmalıdır. Dil birliği sağlanmalıdır düşüncesindeydi. Atatürk'ün bu düşüncesi aslında tahakkuk etmiştir. Ben Kızıltepe'de 1970-74 arası görev yaptım. Sabahları adliyeye giderken bir kahvenin önünden geçiyordum. Çayhane de diyebiliriz. Vatandaşlarımız kahvenin önünde alçak taburelere oturup çay içiyorlardı. Ben de savcı olduğum için öyle küçük yerlerde çabuk tanınır savcılar. Ben geçerken her seferinde ayağa kalkarlar, beni çay içmeye davet ederlerdi. Ben tanıyanlar bilir, çayı pek fazla içmem. Ama vatandaşlarımın hatırını da kıramazdım. Bazen onlarla beraber çay içerdim. Çok güzel Türkçe konuşurlardı. Yani gayet güzel Türkçe konuşurlardı. Sonra <clears throat> zamanın ilerledikçe anladım ki evlerinde hanımları Türkçe bilmiyor. Onu da öğrenirler diye düşündüm. Bu anlattıklarım 1974 senesine aittir. Fakat daha sonraki senelerde Abdullah Hoca'nın terörü hakim kılınca kahvelerde, çayhanelerde Türkçe konuşmayı yasaklamıştır. Yani Türkçe yasaklı hale getirilmiştir. Bugün de aynı sıkıntıyı yaşamaktadır. Ben televizyonları dinliyorum, gazete okuyorum. Gidiş pek iyi değil. Sanki Demlilerle ortaklık kuracaklar, Demlilere <coughs> Güneydoğu olduğu gibi bırakacaklar. Bu çok tehlikelidir. Şimdi unutmayalım ki bırakacakları bölgeler arasında bizim eski korucu köyleri vardır. Korucu köyleri o bizim yanımızda yer almış, PKK'ya karşı savaşmışlardır. Abdullah Öcalan korucu köylerine özel davet yapmış, gelin PKK'ya katılın demiş ama onlar devletlerine ihanet etmemiş, PKK'ya karşı devletimizle birlikte savaşmışlardır. Fakat şimdi anladığıma göre bütün Güneydoğu şeye bırakılınca, DEM'e bırakılınca idaresi, bu büyük bir tehlikedir. Yani şöyle tehlikedir, korucu köyleri nasıl davranacağı hiç belli olmaz. Yani adamları bir çeşit tehlikeyle karşı karşıya bırakıyoruz. Fakat tehlike sadece orada değildir. Bütün Türkiye'ye yayılmış durumdalar. Yani ben herhalde Leyla Zanalar'ın duruşması sırasındaydı. Orhan Doğan şimdi yok, rahmetli oldu diyelim. Orhan Doğan kürsüde en büyük Kürt metropolü İstanbul, İzmir ve Ankara'dır demişti. Ankara'da istedikleri şeyi yapabileceklerini zannetmiyorum. Fakat İzmir'de oldukça kuvvetliler. Antalya'da da kuvvetliler. Şeyde de kuvvetliler. İstanbul'da da çok kuvvetliler. Onun için bu konuda yani bütün ümidim, gerçi devletin aklına güvenirim ama konuşmalarına bakılırsa yine anayasadan bahsediyorlar. Yine anayasanın ne olacağını belli değil. Eğer DEM'e bırakılırsa bütün Türkiye tehlikeye girer. Konuşmam bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.